Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel mavi e, sade düz bir yazmam var. Bu renkleri kullanacağım. Yeşilimin tonu çok az kaldı. İnşallah bir motife de yetecektir diye düşünüyorum altının. yüz on sekiz numaraymış yeşilim, Leylak markası. yedi yüz kırk beş numara kremim. Leylak markası turkuaz diye geçiyor. Bu da Leylak markası. Bu sarının tonunu çok soran oluyor. Sarımızın tonu da üç yüz kırk yedi Leylak markası. Pembenin tonunu söyleyelim. altı yüz üç numara Leylak markası hepsi arkadaşlar. yirmi iki numara tığ kullanacağız. Bazen yorumlarda oldukça fazla soru geliyor, tığınız kaç numara diye. Ben yirmi iki. yirmi iki buçuk olması lazım, evet. yirmi iki buçuk tığ kullanıyorum arkadaşlar. yirmi iki sıfır beş. Gördüğünüz gibi. Modelimiz e, resim gelen resmin üzerinde bir isim yazıyordu ama şu an ismi inanın unuttum. Yapan arkadaşın ellerine sağlık. Modelimiz bu şekilde bir model. Şimdi ben burada iki motif arası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane tığ battısı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapmışım. on beş tane olana kadar tığ battısı yaparak gidiyorum. üç adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. yedi oldu. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. sekiz. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. dokuz. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. on. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. on bir. üç adet zincir yandakini de kapat. on iki. üç adet zincir çekiyorum. Yandakini de kapatıyorum. on üç. üç adet zincir yandakini de kapatıyorum. on dört. on beş. iki tığ battı arası on beş tane, pardon, iki motif arası on beş tane tığ battısı yaptım arkadaşlar. Şimdi on zincir çekiyorum.
Dönüş yapıyorum geriye. bir, iki, üçüncü tığ battıma girip kapatıyorum. dört zincirle dönüş yaptım. Başına iki kez aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva ediniyorum. Giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet trabzan yaptım bu iki trabzan arasını yuva edinip yuvama girip sık iğne ile kapattım. on adet trabzanın üzerine on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki geriye döndüm. Buradan ilk baş trabzanın tepesine on iki adet zincirimi sabitledim. beş zincirle dönüş yaptım. beş zinciri bu on iki adet zincirime girip kapattım. Şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet de sık iğnesi yaptım. Yuva içerisine girip on üçüncü sık iğnemle sabitledim. on, on adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Yuva içerisine girip kapattım. Ortada bir yuva oluşturdum. dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Bu iki trabzan arasını yuva edinip giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz, dokuz, on. on adet trabzan yaptım. Yuva içerisine sık iğnesiyle girip sabitledim. on iki adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki geriye döndüm. İlk baş trabzanın tepesine on iki adet zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüş yaptım. on iki adet zincirime girdim. beş zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğnesi yaptım. on üçüncü yuvada sabitledim. Hemen dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle girdim. üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Evet, ipim de bitti bitecek. Ama anlatabildik. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Yani arkadaşlar ilk aranız kaç ise ben on beş tığ battısı yapıp on zincirle dönüp üçüncü tığ battıda kapatarak bu yuvayı oluşturdum. Yine on beş tığ battısı yapıp dönüp yuvam oluşturup bu yaprak kısmını yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Krem rengimi aldım ve tığıma sabitledim. Ortada on zincir çekerek bir yuva oluşturmuştuk. Buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet trabzanım oldu. Araya üç adet zincir çekip başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet trabzanım oldu. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir. iki trabzanım oldu. Araya üç adet zincir çektim. Başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Birinci ve ikinci. Bir adet zincir çekip ipimizi kırdık. Yani iki trabzan, üç zincir, iki trabzan, üç zincir, iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Toplamda üç tane yuvamız olacak. Sarı rengimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden buradaki ilk üç zincirli yuvama girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip kapattım, bu bir. üç adet zincir çektim, girip kapattım, bu iki. üç adet zincir çektim, girip kapattım, bu üç. üç tane yuvam oluştu. Sadece dönüş zincirini dört çekip dönüyorum. İlk yuvanın içine girip dört zincirimi kapatıyorum. bir, üç zincir çektim, ikinci yuvama kapattım. üç adet zincir çektim ve üçüncü yuvama kapattım. Dönüş zincirime iki, üç, dört çekip dönüyorum. İlk yuvanın içine girip kapatıyorum. bir, üç zincir çekip ikinci yuvama kapattım. iki, üç zincir çektim, üçüncü yuvama girip kapattım. üç.
Dönüş zincirimi dört çektim. İlk yuvama girip kapattım. bir, üç zincir çektim, ikinciyi kapattım. üç zincir çektim, üçüncüyü kapattım. İlk başladığımızda birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra. dört zincirle döndüm. Bu beşinci sıramız arkadaşlar. İlk başladığımızdan sayıyorum. İlk yuvayı yaptığımızdan bir, iki, üç, dört. dört zincirle döndüm. İlk yuvamı kapattım. Bu gittiğimizde son sıramız beşinci sıra. üç zincir çektim. Devamındakine kapattım iki. üç adet zincir çektim. Köşe yuvama, son yuvama kapattım üç. üç zincir çektim. Bu köşe yuvama bir kez daha kapatıyorum. üç zincir çektim. Bakın bir alt sıradaki yuvaya inip kapatıyorum. Kenardan iniyorum. üç zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvada kapattım. üç adet zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvada kapattım ve aynı yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. Bir zincir çektim. Hemen ikinci yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim, girip kapattım birinci yuvam. üç zincir çektim, girip kapattım ikinci yuvam. üç zincir çektim, girip kapattım üçüncü yuvam. üç yuvamı yaptım yine. dört zincirle dönüşümü yapıyorum. dört zincir çektim, dönüş yaptım. İlk yuvanın içine kapattım birinci yuvam. üç zincir çektim, ikinci yuvam. üç zincir çektim, üçüncü yuvam. dört zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içine girip kapattım bir. üç zincir ikinci yuvama kapattım. üç adet zincir üçüncü yuvama kapattım. dört zincirle dönüş yaptım. Girdim, kapattım. üç zincir ikinci yuvama girip kapatıyorum. üç zincir üçüncü yuvama girip kapatıyorum. Bu da dördüncü sıramız oldu. dört zincirle dönüş yaptım. İlk yuvaya girip kapattım. Bu son sıramız. üç zincir çektim, ikinci yuvada kapattım. üç zincir çektim, köşe yuvada kapattım. üç zincir çekiyorum. Bu köşe yuvaya aynı üçüncü yuvaya bir kez daha kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Bakın bir alt sıradaki buraya girip kapatıyorum. üç zincir çekip bir alt sıraya girip kapatıyorum. üç zincir çekip ilk yuvaya girip kapattım. Ve aynı yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Araya bir zincir çekip son üçüncü yuvama sık iğnesiyle giriş yaptım. üç adet zincir çektim, girip kapattım birinci yuvam. üç adet zincir çektim, girip kapattım ikinci yuvam. üç zincir çektim, girip kapattım üçüncü yuvam. Bu birinci sıramız oldu.
dört zincirle ikinci sırama döndüm. İlk yuvama girip kapattım bir. üç adet zincir çektim. İkinci yuvama girip kapattım iki. üç adet zincir çektim. Üçüncü yuvama girip kapattım. dört zincirle dönüş yaptım. Üçüncü sıram için. Girdim kapattım bir. üç zincir çektim. İkinci yuvama girip kapattım. üç adet zincir çektim. Üçüncü yuvama girip kapattım. dört zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içine girip kapattım. Bu dördüncü sıramız. üç zincir devamındakine. üç zincir son yuvama kapatıyorum üçüncüye. dört zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içine girip kapatıyorum. bir üç zincir ikinci yuvama kapattım. Son sıramız beşinci sıra arkadaşlar. üç zincir üçüncü yuvama kapattım. üç zincir üçüncü yuvama bir kez daha kapatıyorum. üç adet zincir çekip bakın bir alt sıradaki kenardan kapattım. üç zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki kenardan kapattım. üç zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvama, son ilk yuvama kapattım. Bu ana yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum. Bir adet zincir çekip ipimi kırıyorum. Bu ipleri temizleyip dönelim. Hem oldukça kolay oldu, hem kolay olmasına rağmen gösterişli güzel bir model oldu. Bence yapılmaya değer bir model oldu arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı eksik etmediğiniz için, beğenilerinizi eksik etmediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.